Merhaba arkadaşlar, ben Elifsu. Biruni Üniversitesi'nde beslenme ve diyetetik öğrencisiyim, 1. sınıf. Bugün sizle birlikte lor, çökelek yani, yoğurt mayalama, kefir yapımı ve bir de peynir yapacağız. Öncelikle ben yoğurttan başlama kararı aldım. Böyle yoğurdum, böyle kaynattım. Öncelikle arkadaşlar size yoğurt yapabilmek için gerekli olan şeyleri söyleyeyim biraz. Hani malzemeler, ölçü miktarlarını. Şöyle öncelikle süt. Sütümüz 250 ml olması lazım. Yani zaten bir su bardağı 200 ise oradan hesaplayabilirsiniz. Bir de yoğurt mayasına ihtiyacımız var. Yoğurt mayası da bir yemek kaşığı silme olacak şekilde. Şimdi öncelikle sütümüz tabii ki de sıcak değil. Süt kaynattıktan sonra bakalım. 40-45 dereceye gelinceye kadar yapmamız lazım. Yani ben sütümü kaynattım sizin için ve sütümü ölçtüm. Sütüm şu an 43 derece. Yani 40 ile 45 arası oluyor. O yüzden şimdi bir kavanoza hemen 250 ml sütümüzü koyuyorum. Şimdi 250 ml sütümüzü aldık. Ve bir de bir yemek kaşığı silme olacak şekilde yoğurt mayası koymamız lazım. Şimdi yapıyorum. Şimdi bir yemek kaşığı silme yoğurt mayamı sütümüze atıyorum. Ve şimdi bunu güzelce karıştırmamız gerekiyor. Yaptık, karıştırdık. Şimdi bunu bir beze sararak 2-3 saat bekleteceğiz. Buzdolabında, ardından olacak mayalandıktan sonra. Evet, şimdi ise sırada kefir yapımı var. Öncelikle kefir için gerekli malzemeleri söyleyeyim. 1 litre günlük süt ve kefir mayası 1 yemek kaşığı olacak şekilde. Şimdi öncelikle şöyle göstereyim size. Bir kaptan, özellikle metal olmayacak bir süzgeçte çünkü zarar verir olmaz. Böyle bir süzgeçte kefir mayalarımızı, kefir taneciklerini ayırmamız gerekiyor. O yüzden ben yavaş yavaş ve dikkatli bir şekilde bunu dökeceğim şimdi. Şimdi bu süzgece koyduğumuz şeyleri cam kavanoza bir tahta kaşık yardımıyla koyuyoruz. Ama dikkat edin, ezilmeden olsun. Dikkatli bir şekilde. Şöyle. Evet. Size şöyle göstereyim. Yalnız böyle koyduk. Şöyle. Şimdi üstüne ılık sütümüz ortalama 25 derece olması lazım. Ben sütümü direkt 1 litre olarak hazırladım. 1 litre günlük sütümüzü koydum ve hazır oldu. Şimdi yapmamız gerekenler: bir bez, bir streç film veya bir peçete yardımıyla üstünü kapatacağız. Kapattım. Şimdi isterseniz sayalım son kez. 1 litre günlük süt ve bir de 1 yemek kaşığı kefir mayasının olması gerekiyordu. Yaptık. Bunu 24 saat boyunca karanlık bir ortamda bırakmamız, koymamız gerekiyor. Sonrasında afiyetle tüketebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kefirimizi 24 saat boyunca karanlık bir ortamda beklettik. Şimdi süzme sırasına geldim. Gördüğünüz üzere leğenimiz var. <laughs> Bir de süzgecimiz. Şimdi bunu süzelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kefirimizi süzmüş bulunmaktayız. Burada süzgecimizde canlı kefir mayalarımız bulunmakta. Bunları yıkayıp ardından cam bir kavanoza koyacağız. Adını ben açıkçası topçuk koydum. Aklıma çünkü ilk gelen oydu. Burada kefirlerimiz var. Kefirimiz artık tüketilmeye hazır. Afiyet olsun. Şimdi ise sırada lor yapımı var. Lor yapımı için 5 su bardağı süt ile yarım çay bardağı olacak şekilde limon suyu lazım. O yüzden ben öncelikle burada sütümü hazırladım. 5 su bardağı olacak şekilde bunu hemen kaynatıyorum ve bir de limonlarımı da hemen sıkıp geliyorum. Kaynayan sütümüzün üstüne yarım çay bardağı limon suyumuzu döküyorum. Döktükten sonra karıştırmaya devam ediyoruz.
Tuz kattıktan sonra şimdi dağılmaması için daha karıştırmayacağım. Üstünü kapatıp 2,5 saat dinlenmeye bırakacağız. Evet, şimdi 2,5 saat dinlendirdiğimiz lor peynirimizi bir bez yardımıyla süzeceğiz. Krem peynir yapacağız. Öncelikle krem peynir için sütümüz, limon, tereyağı ve tuza ihtiyacımız var. Ben size şöyle göstereyim. Burada benim bir adet tencerem var. Tencerede 3-4 su bardağı sütümüzü tencerede kaynatacağım. Hemen döküp tencereme geliyorum. Evet arkadaşlar, sütümü böyle koydum. Şimdi sütümüzü hemen kaynatalım. Evet arkadaşlar, sütümüz kaynamaya başladı. Kaynayan sütümüze yarım limonumuzu sıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an lor peynirlerimiz tane tane oldu. Şimdi bunları böyle bir süzgeç yardımıyla leğenimize dökeceğiz ki içindeki lorları alıp süzdükten sonra blenderdan geçirebilelim. Hemen süzüp geliyorum. Şimdi burada gördüğünüz üzere lorlarımız var, ayırmıştık. Sonra gerekli malzemelerimiz bir tepeleme yemek kaşığı tereyağı, bir de bir çay kaşığı olacak şekilde tuz. Şimdi rondomuzu açıyoruz. Lorumuzu boşaltalım. Su olursa daha iyi olur. Tamamen suyunu süzmeyin, yani bezle çok sıkmayın. Şimdi bunu koyduk sırada tepeleme yemek kaşığı tereyağımız. Bir de silme bir tatlı kaşığı tuzumuz koyuyoruz. Ve arkadaşlar rondomuzdan geçiriyoruz. Ben geçirip hemen geliyorum. Krem peynirimiz oldu. Şimdi bunu güzelce kabımıza koyalım. Evet arkadaşlar, krem peynirimiz oldu. Bunu şimdi buzluğa atacağız. Buzluğa girince de soğuyunca afiyetle yiyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.